Videosunu izleyelim.
Türkiye'de tek.
Ananı satayım.
Yalnız altını çizelim de. Türkiye'de tek.
dört K. Aç.
Tık tık.
Arkadaşlar araç satıştadır bu arada. Temiz kullanım iki bin on iki model. Ee, otuz dokuz binde. Çıtır hasarı bile yok.
Çıtır hasarı yok. Aynen öyle. Aynen öyle. Yayından
Fenomenlerin arabaları bölümü Ferit'le devam ediyor.
Evet.
Ulan arabayı da keşke yıkatsaydım ya bir iç dış. Lan üç üç gün önce falan yıkatmıştım ama tam temiz değildi yani.
Direkt attı.
Bayağı yaka yaka kalkıyor ya.
Aynen.
Göreceğim, araba gidiyor be.
Ve Behzatçı.
Oh. Bak vites atmıyor. Vay, final severiz.
Kuryenin arkada yok oluş.
Arkadaşlar herkese selam. Fenomenlerin arabaları bölümü Ferit'le devam ediyor.
Evet.
Abi o kadar çok seni yazıyorlar ki soruyorum kimi çekelim. Hatta sormadan önce bile sürekli Ferit'in Dodge'unu çekeyim, Ferit'in Dodge'unu çekeyim ve geldik.
<laughs>
Bu arada abi tebrik ederim. Dün bir şampiyonluk yaşamışsınız.
Evet, şampiyonluk oldu. B B L Espor Valorant'ın ilk Türkiye turnuvasında şampiyon oldu. Mutluyuz. Teşekkür ederiz abi.
Şimdi bundan sonra Avrupa.
Evet, bundan sonra Avrupa
Clap clap clap
Bravo.
iki bin yirmi birde Avrupa
clap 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 clap.
Bravo.
turnuvaları.
Süper abi.
Bakalım güzel gidiyor o taraf. Bana da bu arada çok yazıyorlardı. Hani sürekli Doğan abiyle video ne zaman gelecek, Doğan abiyle video ne zaman.
Ailemizin arabası ya.
Arabayı aldığımdan beri yazıyorlar. Bir sene oldu arabayı
Eyvallah.
Falan.
alalı. Sonunda biz de bir araya gelemedik ne zamandır.
Ne dedi Burak?
Vallahi
Ailemizin arabası dedi.
<laughs>
Sonunda bir araya geldik.
güzel oldu.
Biz
Çıkaralım mı aslında?
Aynen.
böyleyiz böyle.
Sterilize bir ortamdayız.
Yeni test yaptırdım. Çıkaralım artık. Ferit'in abisi de buradan bize bakıyor. Aslında araba tutkunu olan o.
Ee, asıl abim araba tutkunu.
<laughs> Abisi ta dergi zamanlarından biliyormuş bizi.
Ben biraz
Sağ olsun. Ona da güzel bir araba aldırmış. Abim mi aldırdı arabayı?
abim aldırdı diyebilirim net olarak.
Niye abi Dodge?
Niye? Normalde ben Amerikan muscle araba istiyordum aslında ama Mustang falan düşünüyordum. Sonra abim bunu gördü ilanda. Ya bu da çok değişik, bir bak falan yaptı. Sonra gittik, adam satmadı, etmedi, yok vermem dedi, ben öylesine koydum. Hatta kardeşi koymuş ilana. Kardeşine sövdü, saydı ama zorla ikna ettik. Benim eski Range Rover Evo'yu verdim. Üzerine para koyup bunu aldım.
Hayırlı olsun. Güzel ticaret.
İyi ticaret. Yani şu anki bütçelere göre iyi.
<laughs> Çünkü Türkiye'de gezen ben görmedim. Yani ya bir iki tane yatıyor diye efsaneler var.
Evet.
Onları da görmedik ama görmedim.
Bu kasasını ben de hiç görmedim.
Evet.
iki bin on iki kasa bu. Yeni kasa çünkü önü de değişiyor.
Baksana oğlum. Kire bak amına koyayım.
Onları da görmedik ama görmedim.
Bu kasasını
Şuraya bak, insan bir yıkatır.
ben de hiç görmedim.
Evet.
iki bin on iki kasa bu. Yeni kasa çünkü önü de değişiyor, arkası da değişiyor. Bu kasasını ben de hiç görmedim.
Güzel retro bir tasarım var arkadaşlar ama tabii acayip kaslı yani bilmiyorum videoda ne kadar görünüyor ama lan demin hiç kimse geçmiyordu şu an yine E beş gibi oldu burası.
<laughs> Abi trafik oldu.
Bir motoruna bakalım mı? Bak şimdi konuşmuyoruz ya, hiçbir şey geçmiyor araba falan.
Açamadım.
Açamadım mı?
Vallahi açamadım.
<laughs> Şurası ya.
Kaputu açmadığım için genelde.
Şu kanka. Evet belli, onu anladım.
<laughs>
Genelde abisi açıyor Ferit. <laughs> Motor çok geri konumlandırılmış. Bu tabii ağırlık dengesi için.
Normalde burada mı olması
Doğru bu arada. <laughs> Kaputu toplasam bak araba bir senedir bende üç kere falan açmışımdır maksimum. Niye açayım abi kaputu durup dururken?
Peki abi. Şöyle biraz daha.
Yani normalde orada olması gerekmiyor aslında. Normalde burada olması gerekiyor. Tabii adamlar alabildikleri kadar geri almışlar. Çünkü ağır bir makine abi. altı nokta dört litre büyük.
Evet.
E, o yüzden de iyice geride durması lazım ki ağırlık dengesi burada olsun. Yoksa şimdi marka model söylemeyeyim. Bazı motorlar biraz önde, ağırlık önde kalıyor. Onlar yanlayabiliyor, edebiliyor ama kafa çok ağır olduğu için, ağırlık çok önde olduğu için kafa bir anda tutuyor, düz gidiyor ve bir yerlere çıkıyor.
Ha.
Cam suyunu ben koymuyorum ya.
Anladım.
Benzinlikte dolduruyorlar.
Öyle sıkıntılar oluyor yani. Ağırlık dengesi burada çok önemli. Zaten bu arabanın ağırlık dengesini optimumda tutmak için arkadaşlar arka
Niye öyle bir montaj yaptın?
Falan.
Falan.
stepneye bile arkaya garip bir şekilde koymuşlar.
Bayağı stepne böyle koymuşlar direkt.
Aynen abi ya, duruyor çok acayip ya.
Lastiği. <laughs> Onun da ağırlık dengesi için böyle yapmışlar diyorsun.
Tabii tabii tamamen denge içinde. Aküyü bile arkaya koyuyorlar ya.
Ben üşendikleri için dedim ama. <laughs>
Aküyü bile arkaya koymalarının nedeni o, biliyor musun?
Evet.
Geçelim mi sürüşe?
Geçelim abi hadi.
Şampiyon. Ben kullanabilir miyim?
Tabii ki.
Dur anahtar göstereceğim. Herkes anahtar soruyor. Şöyle bir anahtarı var arkadaşlar.
Anahtarı kötü ya.
Harbi bok gibi anahtar ya.
Evet, klasik Amerikan anahtarı. Amerikanlar aslında çok fazla şeye özenmezler.
Evet.
Onlar için ağırlıklı önemli olan şey yüksek hacim, güç
Bak anahtarda dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şu ufak olan şey turkuaz renkte o G P S abi. Ben bu anahtarı sürekli kaybettiğim için artık en sonunda G P S taktım abi anahtara. Bir de tek anahtar var, yedek anahtar yok. Kaybettiğim zaman G P S'ten telefondan buluyorum.
anahtarı. Amerikanlar aslında
Mantıklıymış abi.
Beyin bedava abi. Teknolojiyi kullanıyorum. Hop.
çok fazla şeye özenmezler.
Evet.
Onlar için ağırlıklı önemli olan şey yüksek hacim, güç, tork.
Performans.
Evet, biraz da konfordur süspansiyonda ve teknolojik şeylere falan çok takılmazlar. Bakalım şimdi performansa bu. Yanlıyor musun?
Bir tık.
<laughs> İlk kez kullanacağım. Hiç kullanmadım daha önce. Değişik be. Torpido çok yüksek duruyor.
Evet şurası değil mi?
Evet ya, bayağı yüksek duruyor.
Kaput.
Şimdi yeni arabalarda bir de alıştık ya, hep böyle alçak torpidolar var. Ama bütün teknolojik özellikler var arkadaşlar. Adaptif cruise kontrol var.
Evet.
Müzik sistemi var.
<laughs> Reynmen kardeşim yeni şarkısı. Nasıl, beğendin mi?
Güzel şarkı. Yusuf güzel şarkı yapıyor ya.
Güzel şarkı.
Yani Yusuf'un şarkılarını seviyorum.
Güzel şarkı.
Hep böyle insan ruhuna dokunan bir tarafı oluyor yani.
Evet evet. Birazdan geliyoruz.
Yapmış olmak için yapmıyor yani.
<chuckles> Bir amına koymaya
<laughs>
Güzel şarkılar yapıyor.
geliyor.
Ha, bekle geliyoruz.
Bir tane
iki bin on iki model olmasına rağmen harbiden
Doğan abi var ya. Harbi diyorum daha böyle şey ağlatır dedim böyle. Daha böyle basar dedim falan da. Bir şeyde neyse devam edelim söyleyeceğim.
böyle teknoloji bakımından beni doyuruyor. Çünkü adaptif cruise kontrolü var dediğim gibi. Buranın ısıtmasına kadar, direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, soğutma, ona kadar hepsi var.
direksiyon ısıtması bile var.
Ya adaptif cruise kontrole ben çok şaşırmıştım yani bu arabada.
Hı. Evet, ben de vallahi şaşırdım. Görünce tamponda. Ama onun için ekstra Amerikalılar bir yer yapmamışlar.
<laughs> Harbiden kestiler abi.
Ekstra bir kalıp yapmamışlar. Bildiğiniz kendi arabanın peteğini kesmişler, kullanmışlar yani.
Kesmişler. <laughs>
Nick'inin anlamı ne?
Abi W T C N Wriscutter N'den geliyor. Wriscutter's A Love Story diye bir film var. Ben küçükken onu izliyorum on iki on üç yaşlarında.
Herkes soruyor ya.
Sonra Wriscutter güzel nick falan, Black'le oynanıyor oyun, Black desem falan diyorum böyle.
Herkes Twitter'da anlatıyor ya.
Öyle ergence bir nick aslında. Sonra onu ben sıçtım sıvayım derken W T C N yapıyorum yani.
Eyvallah.
<laughs> Kısaltıyorum.
Evet. Bir uyandıralım çocuğu. Ekran da bu arada bayağı büyük ve çözünürlük çok çok kötü değil yani iki bin on iki yılına göre.
Ha, çözünürlük iyi. Navigasyon falan da var aslında ama navigasyonu yok, çalışmıyor.
Çalışıyor mu Türkiye'de? Radyo şey mi? Amerikanlarda genelde tek haneli şeyler geçiyor. Yani yedi dokuz falan diye gidiyor Amerikanlarda.
Hı hı.
Bunda öyle mi radyo?
Yo, normal radyo.
Normal çalışıyor.
Aynen.
O zaman güncellemişler artık.
Şu an var eksi hali.
Şu an açık mı egzoz?
Yok, açık değil, kapalı.
Değil mi? Kapalı mı? Açalım mı? İskender abim yapmış egzozu arkadaşlar. Dolayısıyla kötü olacağını zannetmiyoruz.
Şu an açık abi.
Abi yüksek hacim çok güzel bir şey ya. Gaz tepkisi bu arada iyi ya. Yani
Evet. Böyle bir sallıyor zaten direkt.
bir hemen hemen sallıyor. Neyse motor kulaklarını koparmayalım arabanın. Direksiyon çok içeride. Bir ayarını değiştir. Oo, direksiyon bile elektrikli be.
Aynen. Default ayarda şu an.
Şu lastik basıncı uyarısı da lastiklerde hiçbir sıkıntı yok. Buradan satışı yapacağım arkadaş için anlatıyorum. <laughs> Ee, tamamen o gösterge yani. O gösterge silinebiliyor. O bildirim yani. Ama lastiklerde hiçbir sorun yok.
O- oksijen sorunu abi.
Aynen.
Bak bir şey hakkında olsun.
Ne?
Arabayı
Gördüm çıtır hasarı kaputun ucunda mı? Oğlum hasar masar yok ne ya? Vallahi bak ne tramer ne bir yere şey bile yok yani, sürtme mürtme. Babacım yok hiçbir şey. Tertemiz araba ya.
Ya yayıncıdan temiz ya. Yayıncıdan temiz abi.
Tertemiz ya.
Sigara bile içilmedi abi.
park ettiğin zaman önce boşa al, ondan sonra el freni çek.
Son fiyat nedir? iki milyona veririm son.
Yük binmesin şanzımana.
Aynen öyle yapıyorum. Onu ilk söyledikleri bana oydu.
Bu ne ya? Bir şey diyeceğim, araba gidiyor be.
<laughs> Abi buradan sağa.
Evet, basmayayım diye beni dar yollara sokuyor arkadaşlar. <laughs> Mahalle aralarında gezelim abi.
Buradan gidelim. Elim ayağım titriyor.
<laughs>
Yok abi, sana güvenim tam.
Eyvallah abi. Değil mi? McLaren videosundan sonra ben Ferit'i öyle tanıdım. Baktım gelir bana atıyor sürekli.
<laughs>
Ben de Twitch'e çok hakim değilim arkadaşlar. Ama tabii ki çok büyük saygı duyuyorum. Adamın iki milyon takipçisi var.
Eyvallah.
Çok hakim değildim. Baktım abi böyle bir şey var. Adam beni izliyor falan, böyle çok
<laughs>
Çok
tatlı şeyler de
Ara
yakıyor ya Volkan.
söylüyor.
ara gece böyle geç saatlerde araba konusu açıldı mı direkt Doğan abinin videoları.
Aynen.
Şimdi tünele giriyoruz.
Aa, tünel severiz. Mesela şu an her şey devrede. Bütün elektronik sistemler. Ama gene de biraz yanlıyor değil mi?
Evet.
O artık fizik kanunlarına karşı gelemiyor çünkü güç yani.
Evet abi, direkt gene de yanlıyor. Evet. Hemen düzeltmeye çalışıyor ama yani ona engel olamıyor.
Gene de bir tatlı, tatlı yanlıyor. Baksana hemen. Frenleri nasıl?
Frenleri çok iyi.
Frenin dozajı çok iyi bu arada yani.
Evet.
Böyle bayağı Alman arabalarının dozajı gibi dozajı var, çok iyi.
Titanyummuş galiba. Koydum mu freni duruyor yani.
Brembo var zaten üstünde.
Titan yummuş galiba.
Bir tek şanzımanı arabanın en çok eleştirilen noktası.
Benim
Bilgiye bak.
Evet, beş ileri ağır bir şanzımanı
benim bilgisizliğimle.
İnsan bir araştırır.
var. Çok hızlı değil ama arabanın içi falan çok geniş ya.
İnsan bir girerken araştırır.
Çok ferah.
Evet.
Hakikaten tam Amerikan yani.
Tanıtımını yapıyorsun.
Kaput böyle şişik görünüyor önünde.
O zaten ilk bineni korkutuyor hep böyle.
Değil mi?
Önümü göremiyorum falan diye böyle.
Şu an açık değil mi egzoz?
Açık açık.
O neydi mesela? Ne öttü?
Kör nokta sinyali aynen.
Ha, uyarı sistemi. Bayağı teknolojik araba ya. Yani iki bin on ikiye göre çok dolu.
Evet.
Direksiyon bile elektrikli. Ki bu hani premium Almanlarda olur yani bu hani.
Ki Amerikan arabasına göre aynen öyle.
Evet ya. Bundan sonra ne alacaksın?
Abi bundan sonra artık hevesimi aldığım için biraz daha böyle B M W üç kasa, yeni G yirmi kasaları çok hoşuma gidiyor B M W'nin.
Hı.
Ya öyle bir şey düşünüyorum ya da R S altı düşünüyorum.
Güzel araba. R S altı inşallah R S altı olur ya.
R S altı değil mi? Daha işte bu fiyatlarda çok zor ya.
Yani evet abi çok arttı ya.
Çok uçuk.
Ya R S altıyı alırsam mesela ömür boyu binersin. Hani onda şey olmaz.
Değil mi?
Ben bundan hevesimi aldım olmaz. Çünkü tabii ki bu araba da konforlu, teknolojik ama onda her şeyin en üst seviyesi var yani.
Evet.
Bunda mesela gidersin Çeşme'ye. Okey ama onda mesela gittiğin zaman bir daha gitmek istersin. <laughs> Öyle bir şey var yani.
<laughs> Abi bunda bir de en ufak yağmurda falan kullanmaya korkuyorum ya.
Ha, evet biraz sıkıntılı. Baksana abi hemen.
Bu arada küçük teknik verilerden de bahsedeyim. dört yüz yetmiş yedi beygir, altı yüz elli Newton metre torku var arabanın. Ama burada bir tane gösterge var. Orada enteresan şekilde dört yüz kilowatt olarak gösteriyor. Bu da beş yüz yetmiş beygirlere falan denk geliyor.
Evet.
beş yüz altmış beygirlere.
Şurada direkt çıkacak basınca.
Evet, enteresan ya bak. Baksana dört yüze kadar çıkıyor.
Şu an dört yüz.
Çok acayip ya.
Nasıl yapıştı ama Ferit Burak gördün mü?
Ama sitesinde bile dört yüz yetmiş yedi beygir gösteriyor. O enteresan. Bir de teknik verilerde on üç nokta dokuz litre yaktığı söyleniyor.
Çok güzelmiş araç ya.
O doğru mu? Değildir diye.
on üç nokta dokuz yalan abi. Çünkü yani ben yirminin altına daha düşmedim.
Muhtemelen. Hadi ya.
Evet.
Ben daha on altıyı görmedim.
Normal kullanımda bile hani basmazsan
Nasıl on
Ya normal kullanımda
bile.
üç nokta dokuz?
on yedi, on sekiz gördüm ama yirmi ortalama yani.
Hı.
yirmi bir yirmi iki olduğu bile oldu.
Tünelde bir ses dinletelim mi bize? Çok iyi bir ses ya.
Bak şurada dört yüz yazıyor.
Öyle inanılmaz bir ivmelenmesi yok arabanın ama torku etkiliyor insanı. Bir de tabii şanzıman yavaş olduğu için böyle çok hızlandığını da hissetmiyorsun.
Hı hı. Evet, ivme.
Hızlanmayı da böyle konforlu bir şekilde yapıyor yani.
Aynen.
Vites böyle çat çat diye vurmadığı için. Şu an sportta mı peki?
Şu an sportta değil. Hemen şuradan sporta aldım. Göbekten dönelim abi tekrardan.
Tamam.
Ha, sportta şu an.
Şey mi, donut mı böyle? <laughs> Yanlayarak mı?
<laughs>
Sportta bir de yarış bayrağı çıkıyor yanında. Nasıl gidiyor abi Twitch?
Abi Twitch güzel gidiyor.
Sport'la bu arada normali çok fark ediyor.
Ne zaman girdin? Kaç yıl oldu?
Ne zaman girdim?
Şimdi bir daha basacak zaten.
Yani on yıl oldu.
Vay be.
Dinleyeceksiniz.
Evet, yani Twitch'ten önce Owned, Twitch daha yoktu.
Twitch yoktu da. <laughs>
Justin T V'de Owned T V vardı hatta.
Hı.
Owned T V kapandı, Justin T V'ye geçtik. Justin T V'de Twitch diye bir şey açtı. Önceden mesela Twitch'te video falan izleyemiyorduk. Sadece gaming platformuydu.
Hı.
Sadece oyun oynayabiliyordun. Sonra o politikayı değiştirdiler Amazon satın almasıyla beraber.
Ah ah.
Şu anda artık in real life yayınlar da işte araba sürerken bile yayın açabiliyorsun.
Hı.
Her türlü yayın olabiliyor. Bayağı oldu ya. Artık yaşlandı platformla.
Vallahi on sene iyi be.
Evet.
Buradan klasik soru sorayım sana. Girmek isteyen gençlere. Biz hani YouTube için belli birkaç şeyimiz var.
Evet. Ya çok gelen bir soru abi. Ne öneririm? Bir kere gözlem. Yani gözlem yetenekleri iyi olması lazım. Çünkü ne kadar çok gözlem yaparlarsa iyi yayıncıları o kadar pozitiflerini alırlar.
Hı hı.
Negatiflerinden ders çıkarırlar. Onun haricinde ya bir de kamera ışığı gerekiyor abi Twitch'te.
Hı.
Yani herkes de yayıncı olamıyor. Nasıl YouTube'da herkes YouTuber olamadığı için Twitch'te de aynı şekilde.
Evet.
Ama ne kadar çok gözlem yaparlarsa bir de kendileri eğlenmeye baksınlar. Yani kendileri eğlendikten sonra insanları da eğlendirirler yani.
Kesinlikle. Benim için de abi aynı, yani YouTube için de aynı şey geçerli. Sen eğleniyorsan zaten acayip yansıyor video. Zaten şey diyorsun yani, o video izlenecek.
Doğan abi bas!
O videoyu çekerken anlıyorsun yani.
Evet.
İnsanlar acayip geçen. Bu zaten hayat çok sıkıcı bir
Polis var, pardon
Polis geçiyor yandan
şey olduğu için
polis geçiyor.
bas.
insanlar buralara yani Twitch'e, YouTube'a eğlenmek için giriyorlar abi. Sen de orada sıkıcı bir şey yaptığında ya da kendin sıkılarak bir şey yaptığında o acayip geçiyor insanlara.
Aynen öyle. Evet. Bir de bu dönemde Twitch'çi olacağım, YouTuber olacağım kafasına şu mantıkla girmemeleri lazım. Para kazanma mantığıyla.
Evet abi, kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Yani para kazanmak için girdiğiniz zaman o çok irite ediyor insanları, belli de oluyor.
Evet abi. Ya aynen öyle.
Önce kendiniz zevk alacaksınız, seveceksiniz, ondan sonra bu işe gireceksiniz.
Ben kırk yaşındayım abi. Hayatta hep çok büyük kaygılarım oldu. Sadece YouTube'a para kazanma niyetiyle girmedim yani. Dedim ki burada ben vakit geçireceğim. Hobimi artık burada yapabiliyorum. Gazetecilik, dergicilik yapamıyordum artık. Bitmişti o işler.
Bitrate mi düşük? Ama dört bin bitrate zaten kafi.
Ve para kazanmaya başladım yani. Çünkü yani bir şey yapacaksın. Kıymetli bir şey yapıyorsan zaten insanlar onun kıymetini sana veriyorlar. Yani sen para kazanma niyetiyle girdiğinde başka bir yere gidiyor iş abi.
Aynen öyle. Her sektörde geçerli aslında ya.
Kesinlikle öyle ya. Oh.
Ve kayboldu.
Ama kendi vites atmıyor.
<laughs>
Doğru abi söylemiştin. Kendi vites atmıyor.
Evet, kendi atmıyor.
Bak ama sportta çok fark etti.
Değil mi?
Deminkiyle.
Evet.
Bayağı fark etti yani. Şu an bayağı içim çekildi yani demin.
Ha. <laughs> Evet evet.
<laughs> Ses çok iyi ya.
Bir yapıştırdı arkaya. Sen ilk defa kullanıyorsun değil mi abi?
İlk kez kullanıyorum.
Şarjör.
Şey de kullanmadım. Challenger falan da kullanmadım. Mustang kullandım sadece. beş sıfır G T. Mustang'e çok benziyor bu arada hissiyat olarak.
Hı hı.
Ama bu tabii daha başka yani. Çünkü hep otomobili gördüğündeki hisle biniyorsun ya. Şu an dört kapı sedan bu otomobile biniyorum diye biniyorsun ya bu arabaya.
Evet.
O hissiyattan sonra bu kadar gitmesi tabii şaşırtıyor insanı.
Ben Amerika'da kiralamıştım Challenger.
Hmm.
sekiz yüz beygirliğini. Abi inanılmaz bir şey.
Hellcat olanı.
Evet. İnanılmaz bir şeydi yani. Ben ondan sonra zaten tutuldum Dodge'a.
Karar verdim.
Aynen.
Ya işte araba çok acayip bir tutku. Kimseyi o yüzden ben yargılamıyorum. Kimi insana sorsan mesela Amerikan arabası beş para etmezler. İşte kimi insana sorsan İtalyanların şöyle kusurları vardı. Bu tutku işi abi. O yüzden kimseyi bunu niye seçtin demeyeceksin. Mesela
Bir de abi ben anlamıyorum, böyle araba alınca insanlar linç ediyor işte paraları neye harcıyor bilmem ne. Ev alınca o zaman süper, güle güle otur bilmem ne.
evet maalesef. <laughs>
E abi araba şu an daha büyük bir yatırım.
Kesinlikle öyle.
Daha büyük bir yatırım yani.
Ya yatırım aracı oldu yani bayağı.
Şu anda bunu aldığımdan beri bir sene önce almıştım. üç katı şu anda bunun fiyatı.
Ya o biraz algı meselesi. Maalesef ülkemizde otomobil bir statü şekli olarak değerlendirildiği için, yani hava atma aracı olarak da
Evet.
Benle taşak geçilmişti.
kullanıldığı için maalesef öyle. Ama şimdi bak sen mesela gitmişsin Amerika'ya, bu arabayı kullanmışsın, sonra onun hayalini kurmaya başlamışsın. Yani senin benim gibi adamlar aslında bunu tutkuyla bağlanarak alıyor.
Evet.
Yani şimdi sen bunu zannetmiyorum ben gece kulübünün kapısına gidip bu arabayla hava attığını.
Yok be abi.
<laughs> Yani anladın mı? Böyle bir şey bu yani. Şimdi adam arabayı bana anlatırken niye aldığını gözünün içi parlıyor. Buradan anlıyorsun yani. Ama maalesef bir kesimde bu işi hava atmak için hiçbir şekilde hayal mayal kurmayıp üzerine sadece hangisi daha güzel görünüyor, hangisinin daha pahalı olduğunu belli edebilirim şekliyle aldıkları için abi.
<laughs>
O yüzden bizim gibi adamlara bence böyle linç yemememiz lazım yani. Ben şimdi Ferrari alsam gece kulübü şu bu hayatta gitmem yani.
Bizim gibi adamlar
Giderim gece İzmir'e giderim, Çeşme'ye giderim, oraya giderim, buraya giderim yani, anladın mı?
takılırsınız daha. Aynen öyle. <laughs>
Hani otobana çıkıp arabayı denerim yani.
Ben daha uzun yol yapmadım bu arabayla.
Ha, bunun uzun yol çok keyiflidir. Süspansiyonu
Öyle mi diyorsun?
Bruno Voldemort.
çok güzel çünkü.
Baba hoş geldin.
Konfor odaklı ama virajı kötü değil bu arada arabanın. Çok hafif yatıyor. O da tabii lastikler falan biraz yirmi jant var arabada ama lastik yanakları biraz etli. Yine tabii bu konforlu olsun diye seçilmiş bir şey. Tercih edilmiş bir şey. Süspansiyon ayarlayamıyorsun ama değil mi sertliğini? Ayar yok.
Yok, ayarlayamıyorum abi.
Bu direksiyon sertliğini ayarlıyor. Direksiyon açısını gösteriyor ya.
Bu ay aynen açıları gösteriyor.
Çok acayip ya.
Şurada bir de
Vay be.
Aslında süspansiyonu şeyle ayarlayabiliyorsun. Kontrol e, şeye sport modu alınca otomatik süspansiyonu sertleştiriyor.
G-Force diye bir şey var. Bu da uyguladığı aynen.
Evet, bu da yediğin G'yi görüyor. Frende, gazda hepsine gösteriyor. Yanal G'yi gösteriyor. Hiç böyle E S P'yi kapayıp deli gibi anladın mı?
Yanladım abi.
Hadi ya.
Direkt üç yüz altmış attım yani.
<laughs> Bunu zaten gaza oturduğu an başlar döndürmeye hemen.
Dokundum mu direkt yani.
Lastikleri yeniymiş ama
Hiç ortam yoktu
Evet.
ondan bir sıkıntı olabilir, onu
ya.
Ya ya sıkıntı yok.
söyleyeyim.
Dert değil.
Bu acayip bir de burnout yapar. Ama olayı o biraz da
Mekan bulamadık abi.
Evet.
biliyorsun. Baksana abi.
Yanlayacak.
Hemen yanlamaya çalışıyor araba. Kaç bin araba? Mil değil mi bu arada? Yok, kilometre. Ha, çeviriyorsun, dijital oldu.
Kilometre bir kere basınca mile dönüyor. otuz dokuz bin.
İyi be kilometresi.
otuz bir binde aldım. Bir senedir bende.
Değil mi?
Tam bir sene oldu Aralık ayı itibariyle. Öyle çok şey yapmadım.
Çok az kilometre yapmış.
Hep şehir içi kullandım. Bir kere İzmit'e falan gittim o kadar. Bir de şeyden tırsıyorum ya. Biri gelip vuracak falan diye. Çok korkuyorum gerçekten.
En büyük korkum o, biliyor musun? Şimdi kazasız değil mi bu araba? Kazasız, boyasız.
Kazasız abi. Sıfır.
Benim emiş de öyle abi. En korktuğum şey bu araba. Çünkü biri dokunsa eksi yüz bin lira yazacak.
<laughs> Aynen öyle.
Ülkemizde çok önemli olduğu için abi bu kaza boya işi. Avrupa'da falan daha değerleniyor araba, Amerika'da boyadığın zaman.
Evet.
Bizde de sıkıntı.
Bizde direkt düşüyor.
Güzel be. Şanzıman yavaş değil bu arada.
Öyle mi?
Çok yavaş değil yani. Daha yavaşlarını gördüm.
Sporta almak belki etki etmiştir abi.
Ha, evet. Nasıl geçiyor bir günün?
Bir günüm nasıl geçiyor? Bu aralar çok düzenli ya. Akşam yayınları yapıyorum zaten. Ben yayın harici hiç oyun oynamıyorum.
Amin.
Yani bilgisayar başına bile zor oturuyorum.
Eyvallah Xtian.
Akşamları yayın açıyorum. O da yayınlar ortalama dört saat, beş saat falan sürüyor. Onun haricinde B B L tarafında proje değerlendirmesi, toplantılar
Doğru diyorsun Solo Power.
Hmm.
vesaire. Hem yayıncıyım, aynı zamanda arka tarafta B B L şirketimiz var. Bir talent agency şirketiyiz.
Onun açılımı ne?
Big Boss Life. Biz üç arkadaş kurduk önce. Sonra Okan abiyle de beraber olunca Okan abi, ben, Şükrü, Kemal. Kemal'i tanırsın, kendi müzisyen.
Biliyorum. Kendi sen ha.
Hep beraber ortak olup böyle bir talent agency, aynı zamanda prodüksiyon şirketi açtık. Bir tane Kıbrıs projesi yaptık. Dijitalin en çok izlenen projesi oldu.
Hatırlıyorum bir evde.
Aynen. Bir otelde Presidential Villası'nda program yaptık.
Hı hı.
Güzeldi. Ondan sonra pandemi patlayınca bir daha yapamadık ama şimdi online etkinlikler yapıyoruz. Böyle online herkesin kamerası var. Tabu mabu oynuyoruz böyle.
Hı.
O tarz eventler yapıyoruz. Güzel gidiyor o tarafta. Bir de göz bebeğimiz espor takımımız var.
Tabu oynamadık ama.
O da dün şampiyon oldu.
Nefertari hoş geldin abi.
O tarafta da çok iyi gidiyor.
Eyvallah.
İyi gidiyor ya işte.
Aleykümselam.
Şimdi bundan sonra var mı böyle bomba bir şey? Avrupa'ya gideceksiniz galiba.
Abi iki bin yirmi birde Avrupa turnuvaları var işte.
Hı.
Türkiye'de şu an şampiyon olduk. Avrupa turnuvasında bakalım elimizden geleni yapacağız.
yirmi dokuz Ocak'ta başlıyor elemeler.
İyi gidiyor, süper gidiyor.
Süper abi. Bir hedefin var mı peki? Mesela iki milyon abonesin şu anda.
Nasıl yani?
Bayağı
yirmi dokuz Ocak'ta Valorant.
duyurduğu Avrupa turnu. Evet evet yirmi dokuz Ocak'ta Avrupa elemeleri başlıyor. Bizimkiler girecek.
Pogu.
Ya yayıncılık
beş milyon hedefin var mı? on milyon var mı? Dünyada kaç peki bu işin? Kriteri ne yani? En, en babası
abi dünyada daha
Ve bir spoiler vereyim. Takım çok iyi gidiyor. Yani bana sürekli atıyorlar e, scrimlerin S S'lerini falan. İnanılmaz iyi gidiyor. Gelen geçeni tokatlıyorlar yani. Bakalım.
ne?
fazla.
Kaç mesela?
Nazar değmesin ya.
Yani on beş milyon falan olan var Ninja, yirmi milyon olan var galiba.
Hadi ya. Bizim YouTube gibi aslında yani.
Evet, aynen öyle abi. Onlar tabii biraz daha globale hitap ettiği için çok daha fazla takipçileri var.
Nazar değmesin aynen maşallah.
Ya bir hedefimden ziyade aslında bireysel olarak hedeflerimi gerçekleştirdim diyebilirim.
Değmesin be bana be nazar.
Yani şu andan itibaren biraz daha kurumsal hedeflerim var.
Bireysel olarak hedeflerini bu yaşta gerçekleştirmiş olman müthiş bir şey tabii ya.
Evet. Yani hayallerimi bireysel olarak gerçekleştirdim. Yani eski e-sporcuyum ben de, profesyonel oyuncuydum.
Hı hı.
Şampiyonluğum da var. Belli bir seviyeye de geldim. Sonra profesyonelciliği bıraktıktan sonra bir hayalim vardı. Profesyonel bir e-spor takımı kurmak.
Hı hı.
Onu da kurduk. Şimdi o da ilk turnuvasında şampiyon oldu. Artık daha böyle kurumsala yöneldim işte. Prodüksiyon şirketini ilerletmek, talent agency şirketini ilerletmek.
Hı hı.
Yeni insanlar çıkartıp onlara destek olup onları yüceltmek istiyoruz.
Evet. Bir süre sonra zaten insan onu yapmak istiyor değil mi yani?
Twitch'te ve birçok platformda. Evet.
Ben de istiyorum bu arada.
Tünelden sonra ceza geldim.
Benim dördüncü yılım YouTube'daki.
Yok. Oradaki E D S'yi bazen açıyorlar bazen kapatıyorlar.
Ben de bir senin gibi on seneye geldiğimde böyle şeyler yapmak istiyorum.
Aslında bilgi aktarımı.
Belki de daha önce. Kesinlikle. Bir de görüyorsun yani etrafında hakikaten yetenekli, bir kere
Aynen.
Evet evet Medfest.
dokunsan aslında bir sürü şey yapabilecek insanlar var.
Evet.
Onları alıp aslında parlatmak istiyor insan. Bu gurur verici de bir şey bir taraftan yani.
Evet, çok.
Ferit'ciğim çok teşekkür ederim valla. Vaktini ayırdım bu yoğunlukta.
Rica ederim abi.
Tam şampiyonluğun ertesi gününe denk geldik değil mi?
Ben teşekkür ederim. Evet evet. Mükemmel bir güne.
Güzel güne de denk geldik. Valla çok sağ olasın abi. Yeni arabanda artık bir daha çekeriz.
İnşallah.
İnşallah.
R S altı mı diyorsun?
<laughs> R S altı ya. Ha?
Yok mu? Çektin mi abi R S altı?
Çektim.
Ben hemen gideyim bir izleyeyim o videoyu.
İzle. İki tane çektim. Bir tanesi, videoyu şuradan izleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar.
İzleriz.
Bir tanesi bayağı modifiyeli. Yaklaşık bin beygire yakın gücü vardı.
Hani ya?
Of.
Onu hiç izleme zaten. O başka bir şey yani. Bir de yeni kasayı çektim. Yeni kasa da çok acayip abi. Böyle zaten baktım mı araba S U V gibi duruyor. Ya büyük böyle garip.
Evet.
Tipi sanki modifiye şirket tarafından yapılmış. Normal fabrika çıkışı bir araba gibi değil yani.
<laughs> Fabrika çıkışı.
O yüzden ikisini de <laughs> izleme bence. Hayallerin top noktaya ulaşır abi, öyle söyleyeyim.
Bakalım. Hele bu ekonomide hiç izlemeyeyim ya.
Evet abi Vallahi izleme ya. Garip yani. Nereye gidecek, ne olacak fiyatlar.
Evet.
Her gün bana soruyorlar ama ben de bilmiyorum işte.
İnşallah daha da iyi yerlere gelirler kebap savunması.
Yani. Ne olacak, ne edecek? İnşallah düşer, tek temennimiz Ama çok zor görünüyor arkadaşlar.
İnşallah.
Oh, bayağı yaka yaka kalkıyor ya.
Direkt attı, aynen.
Ciğerli makine dedikleri bu. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz şimdilik. Hoşçakalın. Ferit'in Twitch kanalına da abone olmayı unutmayın.
Instagram, Twitch, Twitter'ın her yerde.
Instagram, Aynen. İkisini de bırakırız açıklamalara. Çok istiyordunuz. Geldi, kırmadı bizi sağ olsun.
Rica ederim.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
on on video. Eyvallah Doğan abime de teşekkür ederim. Beni ağırladığı için. Güzel video oldu. Şöyle chat'e atıyorum. Siz de bir like atarsınız artık. Hep beraber izledik chat. Bir like hak etti. Like, yorum falan filan. Eyvallah Oğuz, eyvallah. O yok, yanlışlıkla çıkmışım ya abonelikten. Normalde aboneydim de. Ne olmuş bilmiyorum.
Yok abi şey oldu yani. Çalındı malındı kapatıldı ya, ondan bug olmuş olabilir.
Ferit sizce Audi R S altı mı alsın B M W üç mü? Abi tabii ki R S altı yani o ikisi.
Bu nasıl karşılaştırma? Doğan abi gözümsün gözümsün Doğan abi yapılır mı?
Doğan abi. Keşke Ferit bu Dodge'unu Naru'dan tek yerken kullansaydı. <laughs> Özgür.
Falan.
Redline sokan bendim abi.
Evet evet. Birazdan geliyoruz.
Yapmış olmak için yapmıyor yani.
Gece kulübü var mı? Yok abi. <laughs>
Yok abi.
Yok abi. Noise.
Gel.
Selamun aleyküm.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çana tıklamayan toptur.
Abone olun. Sen de abone ol. Sen de abone ol. Sen de abone ol.
Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük sizi. Bay bay.
Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle bir reklamda bastım gitmeden önce. Bay bay brolar.
Hadi arkadaşlar çok yoruldum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.